Herkese tekrardan merhabalar. Yine bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Ama bu seferki bir tek daha farklı. Çünkü ben bu videoyu kitapları aldıktan, bir de üzerine bir tanesine başladıktan, bir de üzerine aynı videoyu ikinci kez çektikten sonra yayınlıyorum. İlkini çektim ve bugün uzun bir sınav haftasının ardından editlemeye oturmuştum ki içime sinmediğini fark ettim. Bu yüzden dedim ki zaten o videodaki enerjim de bir garipti. Tekrardan videoyu çekiyorsun. Ve aynı geldim. Yani bayağı böyle bütün üstüm başım her şeyim aynı şu anda. Kargo açılım kısmını göstermeyeceğim ama ilk kısmından görüntüler koymaya çalışacağım. Daha fazla dayanamayacağım sanırım. Tamam. Bu şekilde görünüyor ve bakalım içinde neler var. Bu kitap alışverişte diğerleri gibi B K M kitaptan yaptığım alışveriş ilk değil ama son olacak. Çünkü çok sinirliyim. Neyse ki üzerinden vakit geçti. Bu yüzden bugün daha sakin bir şekilde anlatabileceğim size. Genellikle kitap alışverişlerimi, hatta genellikle değil her zaman yeni aldığım kitapları eritme sürecine girdikten sonra yapıyorum. Atıyorum işte sekiz dokuz kitaplık bir alışveriş yapmışımdır ve oradan iki kitap, bir kitap kalana kadar o kitapları güzel bir şekilde okuyorum. Ardından kapıya bir şey dayanıyor. Piş piş. Kimsin? Kitap alışverişi perileriyim, hatırlamadın mı beni? Unutmadım, merak etmeyin, hep benimlesiniz. B K M kitabı nereden görmeye başlayalım? Teslimat süresinden. Ama sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum giriş kısmıyla. Bir yandan kitaplarımı gösterirken bir yandan da bu yaşanan süreç hakkında bahsetmeye ne dersiniz? Yavaş yavaş videoya alıyorum. İlk olarak kitap alışverişinin zamanını belirleyen ve bir nevi tetikleyen ögeden başlayalım istiyorsanız. Ramazan'ın son günlerine geldik. Hatta belki artık üç, iki üç gün falan kalmış olabilir bu video yayınlandığında. Ramazan'da okumak için Muhammed Emin Yıldırım ve Bekir Develi'nin çıkardığı Herkes için Siyer kitabını almıştım. Normalde zaten favoriler kısmında bu kitaplar vardı. Doğru zamanı bekliyordum. E, kitaplarım azaldığına göre, Ramazan yaklaştığına ve ben bunu Ramazan'a yetiştirmek istediğime göre alışverişi şu anda yapabilirim diye düşünmüştüm. Bunun zannediyorsam YouTube'da videoları da var. Ben onları izlemedim. Dirayetli bir şekilde kitabımın gelmesini bekledim. Geldiğinin üzerinden de maalesef bir hafta sonra başlama fırsatı buldum bu arada. Ayrıca çok tatlı değil mi? El emeği olduğu için seviyorum bunu. <laughs> Normalde kitap alışverişi videolarımda yorum yapmam. Kitabın konusunu biliyorsam ondan bahsetmeye çalışırım ama şu anda otuz dördüncü sayfasındayım ve tanık olduğum kısım için söyleyeceksem zaten videolardan derlendiği için sohbet tarzında gidiyor. Ee, daha böyle soru cevap şeklinde ilerliyor. Bu da hem anlamayı hem anlaşılmayı hem de umarım ki bundan gelecek güzel çıkarımlarla hayata uygulamayı kolaylaştıracak gibi duruyor. on yedi Mart'ta siparişimi vermiştim ve zihnim beni yanıltmıyorsa eğer dokuz Nisan'da geldi. Yanıltıyorsa da editçi Sena bir şekilde buraları düzeltir zaten. Ben de B K M kitabının uygulaması var. Sürekli siparişimle hangi kitaplar hazır, hangileri hazır değil bunu kontrol ediyordum. Artı bir de kitap dışında kalem vardı ki o şu anda yok. Acaba neden? iki ya da üçüncü günün sonunda neredeyse bütün kitaplarım hazırdı. Birkaç tanesi vardı sadece. Bu da onlardan biri aslında. Siparişi bayağı bir geciktirmişti. Genç Timaş yayınlarından çıkan Jane Marks'ın yazdığı Zoe'nin Masasından. İnanılmaz tatlı ve güzel bir kapağı var. Ama şuna bakar mısınız? Ben bunu nerede görmüştüm? Shane M. Draper'ın New York Times çok satanlarında, bizim ülkemizde çok satanlarda ve çok çok tanınmış bir kitabı olan İçimdeki Müzik kitabının ikinci kitabı İçimdeki Melodi. Upuzun bir tamlam kurdum az önce. Kitapların son sayfalarında aynı yayın evinin başka kitapların tanıtımları oluyor ya genelde. Bir şey gördüm. Aa, Joey'nin masasından. Ay, Gençlik kitaplarına yer vermeyi çok seviyorum. Güzel vakit geçirebileceğiniz her bir kitabında farklı ve güzel önermeler olan kitaplar oluyor. Bu kitabımızın içerisinde ne var kısmında da aile, adalet ve cesaret kavramlarının ön planda olduğu vurgulanmış. Kitabın konusunu önceki videoda çektiğimde incelediğimden dolayı hakimim. Arka kapakta bir mektup olduğunu görüyoruz. Mektubun hitap kısmı sevgili Marcus şeklinde. Marcus Zoe'nin babasıymış. Hmm. Zoe genç pastacılar yarışmasına hazırlanan gencecik bir kızımız. Kafasının bir tarafında pastacılık, bir tarafında babası varken bütün bu zorlu yol içerisinde çok güzel sonuçlara ulaşmaya çalışıyor. Bakalım Zoe'nin masasında neler göreceğim. Gerçekten heyecanlıyım. Kitapların bazıları sıfır hasarlı, bazılarında ufak tefek kısımlar var. Keza bu da maalesef hasar almış kısımdan. Görüyor musunuz emin değilim ama özellikle kenar kısımlarında sıkıntılar var. Çok fazla takmam bu tarz şeylere. Çünkü bir süreç içerisinden geliyorlar ya hani gerçekten kitap böyle ters dönmüş. <gasps> Bir kere ne oldu? Bakın <laughs> aklıma bir şey geldi. Bir kere yine sanırım B K M'den yapmıştık. B K M'den bir daha yapmıyorsunuz lütfen. Tamam, böyle bir şey diyemem ama en azından ben kendim şahsi anlamda yapmamayı düşünüyorum. Ablamla yaptığımız ortak bir alışveriş vardı. O kitapta da Geekerella diye o zamanların bayağı popüler olan bir kitabı var. Yani çok fazla bir zaman öncesinden bahsetmiyorum. İki, maksimum iki buçuk, üç yıl öncesinden. Bayağı sayılar gitti yalnız iki, iki buçuk, üç diye. O kitabın ilkinde bir sıkıntı yoktu ama ikinci kitabında ters basılmıştı. Bunu normal böyle okuyoruz ya. Yazıları, kitabın kapağı bu şekilde olmasına rağmen yazıları böyle basılmıştı. Üstelik cildi kalın kapağı yapışmış haldeydi. Biz onu çıkarmaya çalışırken soyuldu falan. Sizleri de uyarmış ve Sena ile Kötü Anılar kısmında da bir atıfta bulunmuş olayım. Hadi bir tane klasik olsun. Fyodor Mihailovich Dostoyevski'den Yer Altından Notlar. Ben bu amcanın Suç ve Cezası'nı okumuştum bir yıl önce. Zorlu bir serüvendi. Zaten okul aracılığıyla okuduğum için belki birazcık da o yüzden beni zorlamıştı ama güzeldi. Alacağım kitapları değerlendirir ve son böyle bir göz atarken dedim ki ne alayım ne alayım. Aklıma Dostoyevski amcam geldi. Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinden elimde çok fazla bir kitap yok. Dedem var bir tane. Dede korktum. Önceki alışveriş videomda da Emma diye bir kitaptan bahsetmiştim ki o da oldukça hacimli bir kitap. Henüz okumaya fırsat bulamadım. Daha doğrusu kendimde o cesareti bulamadım. Bir de artık bu var. Üçüncü kitabım. Bu kitabın Dostoyevski'nin daha sonradan yazacağı, işte bahsettiğim Suç ve Ceza gibi büyük romanların ipuçlarını taşıdığını, olayların, anlatımların, ruhsal bunalımların buraya da taşındığını görüyoruz. Zannediyorsam Rus edebiyatının ilginç yüzüne tekrardan tanıklık edeceğim. Klasik okumak istedim ve elimde ek olarak o taraflara gidiyor ki birazdan da onun kanıtı olacak bir kitap göstereceğim sizlere. O zaman hadi çok tanınmış bir kitabın, hatta onun ikincisi de çıktı daha sonradan, bir kişisel gelişim kitabının gençler için olan versiyonuna tanıklık edelim. Hector Garcia ve Francis Miralles'in hazırlamış olduğu Gençler için Ikigai kitabı. Uluslararası çok satan Ikigai'nin, işte bu Japonların uzun ve mutlu yaşam sırlarını anlatan bir kitabın. Okumadığım için kitap hakkında çok fazla bir bilgim yok haliyle. Bunun gençler için olan versiyonu ben D N R'da görmüştüm. Orada böyle bir gözüme kestirmiştim. Japonların günlük yaşamda mutluluğu bulma felsefesine dayanan dünya ünlü motivasyon kitabı şimdi genç okurlarla şeklinde bir açıklama var arkasında. İllüstrasyonlar gerçekten ağırlıkta ve bunun gençlere yönelik hazırlanmış olduğu, özellikle böyle servis edilmiş olduğunu düşünürsek bu tarz detaylara ağırlık vermeleri gerçekten çok güzel.
Bölümler oldukça kısa, puntolar zorlayacak şekilde değil. Bu tarz kitapları tabii ki de tamamen bütünüyle kabul etmek değil ama hoşunuza giden, hayatınıza uygulayabileceğiniz ve uygun gördüğünüz kısımları, önerileri almak da her zaman bence çok tatlı ve keyifli oluyor. Sizlere biraz önce Rus edebiyatı demiştim ya. Kısacık, kısacık, minicik, tatlıcık, içi dolu, fıçıcık. Çehov amcamdan öylesine bir hikaye karşımızda. Modern klasiklerle alakalı çok sevdiğim bir olay var. Zaten bunu size bir önceki videomda bahsetmiştim. O tamamen bu konuyla alakalı bir videoydu. Bir öneri videosuydu. Gitmenizi tavsiye ederim. Birçok farklı yayın evinden birçok farklı basımları var. Eminim ki hani ben de gözüme buna kestirdiğim için farklı versiyonlarına bakmadım. Öylesine bir hikayenin de bir sürü farklı yayın evinden basımı vardır. Ben bu sefer Can Yayınları'ndakini tercih ettim. Eğer ki hoşuma giderse Can Yayınları'ndan da devam edebilirim aynı şekilde modern klasiklere. Geldik son kitaplarımıza. Sherlock Holmes göstereceğim sizlere. İki tane. Dolayısıyla zaten beraber getirdim bunları. İkisi de Koridor Yayıncılık'tan çıkmış. Ben Koridor Yayıncılık'ların Sherlock'larını gerçekten seviyorum. Ve kitaplar bayağı şey olarak farklıymış şu an, bunu fark ettim. En olarak nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Boyut olarak aynılar diye biliyordum. Değillermiş. Arthur Conan Doyle'un dünyaca ünlü, tanınmış, her birimizin en az bence bir kere bir şekilde tanık olduğu Sherlock Holmes serisi, ünlü dedektifin hikayelerini anlattığı seri. Benim için bunlar her zaman bir kaçamak kitabı oluyor. Belki Reading Slump'tan çıkmışımdır. Belki zorlayan bir kitap okumuşumdur. Belki uzun süredir kitap okuyamıyorumdur. Belki sınav haftasındayımdır. Böyle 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 üst üste gelen olaylar sonucunda benim çıkış noktam. Daha önceden Koridor Yayıncılık'tan iki kitabı daha almıştım bununla alakalı. Gümüş Şimşek ve Bisikletli Takipçi. Yan yana rafta çok güzel duruyorlar. Dedem. Bu sefer de bu ikisini gözüme kestirdim. Bir tanesi üç öğrencinin hikayesi, diğeri görece daha kalın olan Kanıt Peşinde. Tasarım olarak renklerine göre ara sayfalar her kitapta bu şekilde. Bu videom bu şekildeydi. Artık kısa mı oldu video, uzun mu oldu hiçbir fikrim yok. Ama elimden geldiği kadar güzel bir şekilde sizlere hem kendimi aktarmaya hem anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi B K M bu sefer beni çok fazla sinirlendirdi. Bir dakika, adet yedi, adet yedi derken. İnşallah bu arada tamdır alışveriş. Aslında mesele burada sadece kalem de değil. Mesele burada kargo olayını, kitap alışverişini bir şekilde tatsız hale getirmesi. Bu zaten benim hoşuma gitmeyen durum oldu burada. Ve bu videoda sizlere yedi tane kitaptan bahsettim. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Sizin burada gözünüze en güzel gelen kitap hangisi oldu ya da daha önceden okumuş muydunuz? Okuduysanız düşünceleriniz neler? Bu kitaplar hakkında bana bir şey söylemek isterseniz ya da şu kitabı yorumla Sena merak ettim derseniz de aşağıda muhakkak bekliyor olacağım. Abone olmadıysanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.